Ameliyata az kaldı.
Bunlara bakıyorum. Kendimi yeni halimle hayal etmeye çalışıyorum. Ama hangisi benim için en uygun yüz? Hiçbir fikrim yok.
Hemen sinirlenme. Seçmene yardımcı olabilirim belki.
Bana yardımcı olabilecek tek kişi gerçek beni tanıyan biri. Kardeşim, annem, kocam. Ama ne gelen var ne de giden.
Bir fikrim var. Belki işe yarar. Seninle bir oyun oynayalım. Bak. Mesela bu Yasemin. Lise aşkıyla evlenmiş. İki çocuğu var. Bir erkek, biri kız. Çalışmayı hiç düşünmemiş. Ve bu halinden oldukça memnun. Bu Derya. Büyük bir şirkette yönetici. Çoğu zaman öfkeli. Ama herkes onu affediyor. Çünkü kötü niyetli olmadığını biliyorlar. Ve bence bu çok güçlü bir kadın bence. Hayatta tek kalsa bile ayakta kalmasını biliyor. Kimi zaman umutsuzluğa kapılsa da zamanla bunun üstesinden gelebiliyor.
Peki sen? Sen hangisi olmamı isterdin?
Ben mi? Ne önemi var ki bunun?
Benim için önemli. Nasıl biri olmamı istiyorsan o olurum.
Üzgünüm Başak. Ben böyle bir sorumluluğu alamam. Kendini seçmelisin.